Отпеваться будешь год. Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy. Каждая девчонка хочет.
Double door çıkacak.
B'de düşman var.
Beni biraz özleyin.
Beyler kusura bakmayın, e, e, telefonla konuştum.
Sıradaki.
Ananın amık.
Ah, boş yere öldüm sandım.
Helal.
Agresyon takım kurduk biz bu <laughs> istemsiz.
Evet. Çakıyorum.
Geldi adam. Ee, C tarafı ya da double
Sağda mı?
Ne görecekler ki?
door.
Spike aldı.
Of. Oradan da biri gelmiş.
Aga. Viper çok sinirli oluyor.
Ah, ah. Tamam hadi. Hemen döneceğim. Yavaşlatıyorum.
Gizlice bakmak yok.
Ben kaçtım.
Oha.
Arkanızda ihtimalle.
Triple pick.
Üçü öldü.
Oy helalsin.
Al alma şansı var bu arada.
Bir düşman kaldı.
Lan. Adam geldi
Tezgah
Mal oyuna geldi.
gitti lan amına.
adamın belasını çaldı.
Ya boş ver belayı.
Şeye pusuyor ya Spike'a. Helal be.
Oy. Helalsin oğlum sen.
Çok ucuz.
Bizim Vele oynuyor ya. Plat'te oğlum zaten adam.
Çok iyi oynuyor bu arada. Bir tane evine
Bu noktaya döneceğim.
Aynen.
at.
Attım şimdi gir.
Sesleri salıyorum.
Gösterdik bunların süresini.
Adam.
Kanka ben gelme kör etmeye çıksaydım keşke.
Gözlerini kapatalım.
Köşeler var.
Daha siktir git ya.
Acıdı mı?
Tam kafasına aim koydum öldürdü beni göt oğlu göt.
Nerede?
Biri arka, biri tam karşımızda.
Burası.
Tamamdır. Böyle bence sayda dön. Sayda gel sen de.
Spike yerinde.
Ama orada biri var yani onu unutma.
Kanki üstüme baksana. Bey.
Bir düşman kaldı.
Birini vurdum. Ultim hazır.
Kanka yerden bir yerden anlatıyoruz. Aynen bak orada. Yağmacı varmış la bir de ya.
Atarım sana. Burada. Galiba. Evet. Ya.
At ulan.
Sıkıntı.
Kaçıyor.
Yavaş yavaş.
Bir can bir can.
Oğlum yerdeki yağmacıyı alsana la ben sana atacağım Phantom.
Nerede ki?
Neyse siktir et. Siktir et siktir et.
Bende kaos var. Kaos atarım ben sana.
Yağmacı bir başka ya bak. Beş tane vandalım var ama yağmacıyı istiyorum hala.
Açılacaktır yine o.
Birazdan dönerim.
Sayfa bence C'ye kurulmuş abi.
Daha iyisi yok mu?
Bekle, smoke
Anamda baki varmış.
Ben kaçtım.
atıyorum size.
Buraya bir koşu öldürdük ha.
Sesleri salıyorum.
Love.
Ne görecekler?
Patlattım körü çık.
Ne görecekler?
Açığa kurdum.
Burayı patlattım belki buradadır.
Spike kuruldu.
Çok iyi tamam.
Hı hı.
Helal.
Tam B tarafı.
Ben arkaya bakayım yine ne olur ne olmaz.
Bir düşman kaldı.
Sus artık.
Çok iyisin.
Aa, arkadan geliyor ya.
Uzun bende ya.
Double da bende. Double.
Save'ler herhalde. Save'ler herhalde.
Gittim mi sandınız?
Save'ler. Aa, kanka niye ulti bastın ki?
Bari git vur amına koyayım. <laughs>
Keşke ulti basmasaydın.
Cross koymuş. Çok iyi koydu.
Beraber girmek için düştüm onlar için.
Sesleri salıyorum.
Ve çok pişmanım.
Kanka.
Spike A'da düştü.
Evin altı.
Bir düşman kaldı.
Gençleştim resmen. Spike bende.
Frenler devrede.
Spike kuruldu.
Arkalayacakmış hissine kapıldım diyecektim.
Lan sen sikeyim.
Kuleymiş.
Ultisi var ha bekleyin.
Burası.
Kanka bakmasaydın keşke.
Yok.
Orada.
Ee, B'ye double smoke atıyorum.
Yani aslında tabii ki.
Sağlı sollu girelim.
Sesleri salıyorum.
Kanka B'de kimse yok ki bu pek
Bu noktaya döneceğim.
Çok iyi. Kur spike.
Ananı satayım.
Spike kuruldu.
Ne görecekler ki?
Klasikliyim. Keşke vandal çekseydim ya. Aklıma sokayım.
Kanka pikleme pikleme gerek yok. Pikleme. At at kaç kaç kaç.
Senden.
Hazır.
Helal size.
İnsan her gün formunda olmuyor. Sesleri salıyorum.
Gözlerini kapatalım.
Lan adamlar nasıl kör olmadı be?
Ben dönüyorum ya. Dönelim. B'den geliyor ananı.
Hedef yerde.
Helal.
Gel.
Direkt B C C C. Bence C'dir bu arada.
Bir şu diye düşündüm ama trap atmış.
Tuzaklarını sikeceğim senin ya.
Görüş kısıtlanıyor.
C'ye girdiğini biliyor.
Var var evet biliyor.
Rafa kal araba.
Şuraya
Dur kanki. Dur.
Kanka sen uzuna git.
Spike kuruldu.
Sen uzuna git, uzuna git. Bence.
Geldi ananı sikeyim.
Yaparsın.
Geliyor tut.
Bende operatör var tek bırak.
Kanka bence pikleme.
Sis atıyorum.
Bence pikleme.
Bir düşman kaldı.
Zor.
Bak bu, vur, bu vuruş Reyna için, tamam mı? Aman. Adam tek attı kanka.
Pow.
Smoke içi görmeden sikerler.
C'de düşman görüldü.
Bir şey olmaz yine helal size.
Ne görecekler ki?
Oy. Kanka sen dön bence. Dön. Dön. Kanka dön sen. Dön. Boş ver dön. Tehlikeli dön. Dön.
İyi O P'yi aldım gidiyorum ben.
Ulan dön. Aynen.
Gizlice bakmak yok.
Veyley koru direkt oradan kanka.
Yavaş olun biraz.
Kanka sen bak şuraya geç ha.
Spike kuruldu.
Yok.
Evet evet. A'dan arkalamaz herhalde.
Ama arkana bak yani.
Sis atıyorum.
Geliyor. Sevle sevle.
Aslında Meleğin ultisi var. Bak senin de ultin var. Sen aslında
Gençleştim resmen.
Bir düşman kaldı.
Geleyim mi?
Şimdi eğlenme sırası bende.
kanka Clove'dan kaçın. Clove'dan kaçın bak. Clove'dan kaçın.
Gittim mi sandınız?
Bir düşman kaldı.
Kule kule kule.
Fake fake attı. Fake attı bence. Fake attı. Kanka buradalar.
Ben
Oy kafa yedi ölmedi lan. Claw kafa yedi yüz kırk.
İşte Phantom'ın kötülükleri.
Sesleri salıyorum.
Lan kafa yedi. İki kafa yedi.
Aynı ben.
Şeyde bekliyor lan bu e, Reyna. Double door'un çıkışı. Orada pompalısı var.
Spike yerleştirildi.
Kaan dürbün açma, yakın olabilir.
O zaman
Kanka siz spike tutsanız biriniz spike tutsun.
Gizlice bakmak yok.
Yavaşlatıyorum.
smoke attım çöz.
Ultim hazır.
Kanka ikisi de burada ya. İkisi de burada. Haberiniz olsun, ona göre oynayın bak.
Bir düşman kaldı.
Tamam, gördüm ben onu.
Yakala.
Kanka eğer görürsen hepsini bir anda at, tamam mı Jet? Sen koş koş, hepsini bir anda atarsın zaten.
Geldim olsun.
Double double.
Sıkıntı yok bak, hepsini bir anda hepsini ölür.
Double'ın penceresinin içi.
Son otuz saniye.
Jet sen yaptın bak, hepsini bir anda. Helal.
Elinize sağlık.
Savunucular kazandı.